Merhaba arkadaşlar, özgeçmiş oluşturmak bir dert, yurt dışı için oluşturmak apayrı bir dert. Bu konuda sizin imdadınıza Europass CV koşuyor ve en çok tercih edilen CV formatlarından biri olan Europass CV'yi nasıl oluşturabiliriz, nelere dikkat etmeliyiz ve nerelerde kullanabiliriz? Bugünkü videomuzda bunları konuşacağız. Google'a girdiğinizde Europass CV olarak yazdığınızda arama motoruna ilk çıkan siteye tıkladığınızda sizi Europass'ın resmi sitesine yönlendiriyor. Burada CV'nizi hazırlamadan önce mutlaka okumanız gereken yerler var. Burada tüyolar var. Nasıl hazırlamanız gerektiği ile ilgili püf noktaları var. Gerçekten önemli. Deneyimlerinizi net bir şekilde sunmanız ve özgeçmişinizi başvurduğunuz işe göre özelleştirmeniz çok önemli. Başvurduğunuz firma veya kurumun ona özel bir özgeçmiş oluşturduğunu düşünmesi sizin şansınızı arttıracaktır. Kolay okunabilir, kısa bir özgeçmiş hazırlamanız da önemli. Uzun özgeçmiş hazırlamak artık kabul görmüyor. Eskiden 7-8 sayfa, 6 sayfa özgeçmiş hazırlayanlar vardı. Ama ne kadar kısaltabilirseniz 1-1,5 sayfa formatında kolay okunabilir olması açısından önemli. Ters kronolojik sıralama kullanmanız önemli. Yani şimdiden geriye doğru gitmeniz, en yeni deneyiminizi ilk başta yazmanız önemli. Buradan Europass'a tıkladığımızda bize iki seçenek geliyor. CV oluştur ve niyet mektubu oluştur. Bizim bugünkü seçeneğimiz CV oluştur. Burada ben daha önce özgeçmiş hazırladığım için buradan devam et veya Europass profilini oluştur gibi bir seçenek çıkıyor. Şu anlık şunu kapatıyorum. Şimdi burada iki tane seçeneğiniz var. Ya buradan özgeçmişinizi oluşturmak ya da bir Europass profili oluşturmak. Burada önemli olan nokta direkt özgeçmiş oluştur dediğiniz zaman buradan düzenle kısmında bölümleri kendiniz giriyorsunuz. Otomatik olarak size bölümleri çıkarmıyor. Düzenle kısmında istediğiniz bölümü girebilirsiniz. Ben uğraşırım diyorsanız CV ile, yeriyle ve bölümleriyle bunu deneyebilirsiniz. Yeni özgeçmiş oluştur deyip şuradan devam edin deyip düzenle kısmında, bakın düzenle kısmında kişisel bilgilerden sonra kendiniz bölümleri ekleyebilirsiniz. Biz şimdilik geri diyoruz. Buradan yine CV oluştur çıktı. Bir Europass profili oluşturarak CV'mizi hazırlayalım. Buradan Europass'a hoş geldiniz dedikten sonra profilimi oluştur. Burada birçok dil var. Türkçe de dahil olmak üzere. Hangi dilde CV'nizi hazırlamak istiyorsanız seçebilirsiniz. Tarih formatı önemli. Hangi ülkeye başvurmak istiyorsanız onların kullandığı tarih formatını mutlaka bilin. Çünkü gün ve ay yer değiştirmiş olabiliyor. Bu da size bir artı sağlayabilir. Buradan hemen ismimizi girelim. Gökhan Ünal.
Doğum tarihi giriyoruz. Bunları boş bırakmayın arkadaşlar veya yanlış bilgi kesinlikle vermeyin. CV'nizi mutlaka kontrol edin. Cinsiyet seçiyoruz. Cinsiyette belirtmek istemeyebilirsiniz veya diğer olarak belirtebilirsiniz. Özel bir durumunuz varsa. Vatandaşlık seçmek için buradan hemen TC'yi buluyoruz. Bir şuradaydı herhalde. Evet, TC. E-mail adresinizi girin. info@abprojeyönetimi.com. Telefon numaranızı girin. Buradan cep telefonunu seçiyoruz. Ülkenizin kodunu seçin. Buradan artı 90 bizim ülkemizin kodu. Buradan hemen bir uyduruk telefon yazalım. 0. Adresinizi ev adresi olarak seçebilirsiniz. İş adresiniz varsa iş adresinizi seçebilirsiniz. Ben Muğla'da yaşıyorum. Muğla, Menteşe, Bodrum, Fethiye şu an olmak istediğiniz yerlerdir büyük ihtimal. Pandemi bittikten sonra mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Posta kodunuzu girin. 48.000 şehir örnek Paris demiş ama biz Muğla'dayız. Paris'te olmak da fena olmazdı. Ülkemizi seçiyoruz. Buradan Türkiye, Europass ülkeleri arasında şuradan Türkiye'yi seçtik. Sonraki diyoruz. Burada mesleğiniz veya ya da pozisyonunuz. Şimdi arkadaşlar bu tarz şeyleri doldururken genelde şu i'ye tıklanmaz. Bu i'yi nerede görürseniz mutlaka tıklayın. Çünkü information demektir. Buradan sizden ne istediğinizi anlayabileceğiniz bir ekran çıkar. Tüm iş deneyimlerinizi açıklayın. Ücretli çalışma, gönüllülük, stajyerlik, çıraklık, serbest çalışma ya diğer faaliyetleri ekleyebilirsiniz. Elinizden geldiğince bütün bilgilerinizi girin diyor. Mesleğiniz veya pozisyonunuz. Ben proje yönetimi yazayım. Proje yönetimi koordinatörü olarak yazayım. İşveren, burada işveren yok. Hemen i'ye bakıyoruz. Benim işverenim yok. İşvereninizin adını ekleyin. Örneğin bir şirket kurum. Biz buraya proje yönetim okulu yazıyoruz. Şehir Muğla. Ülke yine seçiyoruz buradan. Şöyle Europass ülkelerine gelelim hemen. Türkiye. Ne zaman başladığınız ve ne zaman bu işin bittiği. Ben devam ediyor olarak işaretleyeyim. Son tarih kalksın. Arkadaşlar bu kısımlara üfürmeyelim. Hangi tarihte girdiysek, hangi tarihte çıktıysak o tarihleri mutlaka yazalım. Abartmak için kendinize birer yıl eklemeyin. Bu çok yapılıyor. Ben 2017'de girdim diyeyim. Ana faaliyet ve sorumluluklar. Şimdi burada sizin yaptığınız işle ilgili neler yaptınız? Mesela web sitesi. Burada ben kendi işlerimle ilgili yazabilirim. Web sitesi yönetimi, Sosyal medya yönetimi. Buraya toplantılar düzenlemek, yani işinizin içeriği neyse toplantılar düzenlemek gibi. Ama tabii bunları çok kısa da yazmayın. Biraz süsleyerek yazın. Mesela bir kurumda çalışıyorsanız, bir kurumda mühendis olarak çalışıyorsanız şu şu projeleri yapmak, şu şu projeleri takip etmek. Burada faaliyet ve sorumluluğu iki ayrı olarak kafanızda alın. Yaptığınız faaliyetler ve sorumluluklarınız, bilgisayar bakımı, tedarikçilerle ilişkiler, bir genç basketbol takımına koçluk gibi. Buradan daha fazla detaya girdiğiniz zaman, tıkladığınız zaman iş kolu veya sektörü seçebiliyorsunuz. Daha fazla detay vermenize aslında gerek yok. Buradan yeni bir iş deneyimi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buraya da daha önce benim yaptığım işlerden biri dış ticaret diyelim. İşveren burada ticaret odası diyelim. Ben bir ticaret odasında çalışmıştım. Ticaret odası Denizli diyelim. Bir ticaret <laughs> odası Denizli oldu, ortaya çıktı. <laughs> Şehir yazınca tabii. Hani dedim Denizli Ticaret Odası yazmayayım şimdi. Şuradan Türkiye seçiyoruz gene. Buradan devam etmediği için işimiz. Buradan artık tarihleri farklı olarak seçiyoruz. Ben 2010 diyeyim buna. 2015'te de çıktım diyeyim. Buradan tarihleri şu an kafamda sallıyorum ama dediğim gibi siz sallamayın arkadaşlar. Ana faaliyet ve sorumluluklarım nelerdi? Dış ticaret belgelerinin hazırlanması ve onayı gibi. EBİK Ege projesinde çalışmıştım. EBİK Ege projesinin raporlanması gibi. Aslında burada eğer gerçekten dolu dolu bir işte çalıştıysanız, şunu yanlış yazmışım. Ana faaliyetim ve sorumluluklarınızı iki ayrı kalemde burada ele alabilirsiniz. Burayı da atladıktan sonra, yani en yukarıdaki information kısmındaki gibi ücretli çalışma, gönüllülük, stajyerlik, çıraklık, serbest çalışma ve diğer faaliyetlerinizi buraya ekledikten sonra sonraki diyoruz arkadaşlar. Eğitim ve staj. Hemen yine i bölümüne bakıyorum. Tüm öğrenim deneyimlerinizi burada açıklayın. Her türden öğrenim deneyiminizi ekleyin. Üniversite, mesleki eğitim, çevrimiçi kurslar, profesyonel gelişim. Burada arkadaşlar yine information kısmına bakıyorum. Baş ismini yazın. Yeterliliğinizin adı mesela. Mesela proje yönetimi yazalım biz. Herhangi aldığımız bir sertifika. Eğitim veya stajı sağlayan kuruluş proje yönetimi okulu yazalım.
Adres satırını girelim. Şöyle ASD, ASD girelim. Nereden aldıysanız, web sitesi varsa mesela Udemy'den filan aldıysanız bunları Udemy olarak yazın veya Coursera gibi bir eğitim sitesinden aldıysanız bunu mutlaka yazın. Muğla yazalım. Udemy.com yazalım. Ne zaman aldığınız tarihinden şu tarihe kadar eğitim aldığınızı mutlaka yazın. Yeni eğitim ve staj deneyimi ekleden mezuniyet olarak kendiniz mezunsanız mezuniyet olarak işte Ege Üniversitesi, şuradan Ege Üniversitesi, belgelenen yeterliliğin adı lisans diploması diyelim. Buradan yine daha fazla detaya girmenizi tavsiye etmiyorum. Orada boğulabilirsiniz. Hangi tarihlerde eğitim aldığınız ve web sitesi de ekleyerek şehri, posta kodunu burada bütün eğitim ve staj detaylarınızı ekleyebilirsiniz. Daha sonraki ekranımız kişisel beceriler, dil becerileriniz, ana dili Türkçe yazalım biz buraya. Ana dilimiz Türkçe. Benim diğer dillerim başka bir ana dil. Aslında İngilizce ana dilim gibi konuşuyorum ama hadi diğer dil olarak ekleyeyim. <laughs> Biraz mütevazı olayım. Dinleme, bu A1'leri de anlamıyorum ben. Hangisi en iyisiyse onu seçeyim. Yetkin kullanıcı. Hızlı, cahil, canlı, zorluk çekmem. Evet, C2'yim ben. C2 buradan. Umarım siz de hepiniz C2 olursunuz. <laughs> Şaka şaka. B2 diyelim biz. Ama burada C2 olarak işaretleyelim. Hadi bir tanesini B2 yapayım yazmayı. Buradan diğer dillerde eklediğiniz dillerle ilgili mutlaka objektif bilgiler verin. Benim gibi çok abartmayın. Dijital becerileriniz varsa burada örnek beceriler de var. Mesela MS Office, MS PowerPoint, SPSS, MS Excel, Word gibi dijital becerilerinizi de buraya ekleyebilirsiniz. Becerilerinizi gruplandırabilirsiniz arkadaşlar. Grup oluşturabilirsiniz. Buradan tıklayıp sola sürükleyin diyor. Mesela MS Office, MS Excel şuradan. Buradan şöyle pardon Photoshop. Bunları direkt buraya ekleyebilirsiniz dijital becerilerinizi. İşimiz bitiyor yavaş yavaş. Oluştur dediğimizde bize bir profil oluşturdu. Gökhan Ünal diye bir profil oluşturdu. İş deneyimimiz var. Eğitim ve stajımız var. Dil becerilerimiz var. Dijital becerilerimiz var. Ve buradan tarih formatını da dediğim gibi ayarlamanız önemli. Profilimizi oluşturduktan sonra özgeçmişinizi şimdi oluşturun kısmına giriyoruz.
Özgeçmişine profilinden başla diyoruz. Devam edin diyoruz. Burada zaten artık otomatik olarak bilgilerimiz çıkıyor. Arkadaşlar, profilimizi oluşturduktan sonra bu ekranda son olarak düzenleme şansınız var. Düzenlemek isterseniz evet isterim seçeneğinden, düzenlemek istemezseniz hayır teşekkürler seçeneğinden devam edebilirsiniz. Hayır teşekkürler diyoruz. Buradan bir şablon seçiyoruz. En çok kullanılan şablonlardan biri sol tarafta kontak kısmının çıktığı şablon. Üste de kontak kısmını koyabilirsiniz. Veya ilk seçeneği de kullanabilirsiniz. Sayfalara Europass logosu eklemek veya sayfa numarası eklemek gibi seçenekleriniz de var. Biz sayfa numarası ekleyelim her sayfaya. Sadece ilk sayfada Europass logosu olsun. Sonraki dediğimizde buraya CV'nize bir isim vererek, mesela A ismini vererek indire tıkladığınızda PDF olarak kullanabilirsiniz. Europass CV'nizi her zaman PDF olarak kullanın arkadaşlar. Dediğim gibi CV'nizi uzatmayın. İlk etapta iki seçeneğiniz olacak. En başta söylediğim gibi bir CV'nizi kendiniz oluşturmanız, bir de Europass profili oluşturarak CV'nizi ona entegre etmeniz. Yine aklınıza bir soru takılırsa mutlaka bize yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.